Arkadaşlar merhaba. Aracımız Mercedes E üç yüz elli. Abimiz Almanya'dan geldi. Ankara'ya ziyarete gelmiş. Biz de ziyarette bulundu. Bildiğiniz gibi araca araç içi ambiyans aydınlatma yaptık. Arkadaşlar ürünümüz dört kapı ceplik, ayak altı ve ön göğüs şeklinde mevcuttur. Set halindedir. Telefon kontrolüdür. Telefondan istediğiniz gibi rengini bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi tonunu buradan yine aynı şekilde kısabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim, kapatabilirsiniz de. altmış dört renk seçeneklidir. Bir yıl ürün ömür boyu da işçilik garantilidir. yirmiye yakın animasyon ıı, çalışmamız mevcut. Modüllerimiz var bu uygulamamızda. Şu şekilde hemen onları da göstereyim. Işık tonunu da biraz arttırayım. Arkadaşlar videolarda ışık tonu çok fazla. Sizi aldatmasın, çok fazla ışık tonu yok. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Tüm araçları YouTube kanalımızdan görebilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.